yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bizimleyiz yüce ata, seninle güldü bu güzel vatan. İlkeleri yaşayacak, şeref sözüdür sen bize inan. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan sardı bu milleti. Mustafa Kemal, özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda. Mustafa Kemal, özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda.
Türk dostlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. İşlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, ekranları başından bizleri izleyen büyük Büyükçekmece ailemiz. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüzüncü yılında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama törenimize hoş geldiniz. Sayın Protokolüm, sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yılını daha büyük coşkuyla kutlamayı, büyük Büyükçekmece ailemizle, tüm çocuklarımızla birlikte kutlamayı tabii ki isterdik. Bugünkü koşullar sebebiyle bu mümkün olmadı. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüzüncü yılı. O meclis ki özgürlük ve bağımsızlığımızın sembolü, Kurtuluş Savaşımızın karar merciği olmuştur. Daha nice yüzyıllara diyoruz. Bu bayramı Türk çocuklarına armağan eden büyük komutan ve devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Sizleri ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü başkan seçilmesinin ardından yaptığı teşekkür konuşmasıyla baş başa bırakıyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi açılışından sonra Mustafa Kemal Paşa'nın teşekkür konuşması özeti. Muhterem efendiler, milletin genel kaderine el koymak için büyük bir kararlılıkla zorluklara göğüs germek üzere açılan Yüce Meclisinizin başkanlığına seçilme ve şahsıma gösterilen güvene çok teşekkür ederim. Milletin mutluluğu ve esenliği için şimdiye kadar yaptığım görevlerime ilaveten bu görevi de bir dakika dahi düşünmeden zevkle yapacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdiye kadar da prensibim ve dayanağım milletin ihtiyacı olan gayelere erişmek için millet egemenliğine dayanmak olmuştur. Bu görev bildiğiniz gibi çok ağırdır. Ancak muhterem heyetinizin yardım ve desteğinin hep yanımda olacağından eminim. Bu ümitle dileğim Allah'ın hepimizi başarılı kılmasıdır.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Bu anlamlı günde konuşmalarını yapmak üzere Büyükçekmece Belediye Başkanımız Doktor Hasan Akgün'ü arz ediyorum.
Büyük Büyükçekmece ailemi, ekranları başındaki tüm vatandaşlarımızı, siz değerli mesai arkadaşlarımı, katılanları sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Çanakkale Destanı'nı yazan kahraman Türk ordusu ve milleti, Birinci Dünya Savaşı sonrasında müttefik devletleriyle birlikte Mondros Mütarekesi'yle mağlup sayılmış, Türk ordusunun silahları toplanmış, ordu dağıtılmış, milletvekilleri ve aydınlar sürgün edilmiş, Anadolu işgal edilmeye başlanmıştı. Çanakkale'de en güçlü silahlarıyla Boğaz'ın derin sularına gömülen İngilizler on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'u işgal etmiş, Osmanlı payitahtı İngilizler eline geçmişti. Osmanlı padişahı kurtuluşu İngiliz mandasında ve İngilizlerin emrine girmekte bulmuştu. Limanlar, telgrafhaneler, demir yolları İngilizlerin denetimindeydi. Anadolu İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Yunanlar tarafından işgal edilmeye başlanmıştı. Çanakkale Destanı'nı yazan Türk milleti, dünyada eşi benzeri görülmemiş bu büyük zaferden kısa bir süre sonra adeta yok olma noktasına gelmişti. Vatan ağlıyor, millet ağlıyor, Anadolu ağlıyordu. Vatan şairi Namık Kemal'in dediği gibi, vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? Kara günleri yaşanırken o kahraman çoktan doğmuştu. Adı Çanakkale Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'ydı. Çanakkale'de silah arkadaşları ve kahraman Türk ordusuyla yedi düveli mağlup eden Mustafa Kemal Paşa, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Anadolu'ya geçerek bir taraftan Anadolu'da Kuvayi Milliye ruhuyla halk, halkı örgütleyip düşmana karşı ayaklandırırken, diğer taraftan da Kurtuluş Savaşı'nı kazanmanın esas dayanağının millet iradesi olduğuna inanıyordu. Bu nedenle Kurtuluş Savaşı'ndan önce Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına karar vermişti. Vatan işgal altındayken yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma saat on üç kırk beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açan Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyordu. Dört bir yandan işgal edilmiş Anadolu'yu zafere götüren işte bu yüce ruhtu. Bu bayramı Türk çocuklarına armağan eden büyük komutan ve devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü şan ve şeref yılı kutlu olsun.
Değerli dinleyiciler, değerli izleyenler, değerli arkadaşlarım, şimdi günümüze kadar Büyükçekmece'de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik kutlamalarını hatırlatacak olan fotoğraflardan yapılmış bir dijital sergiye sizleri davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Büyükçekmece Belediye Başkanımız Doktor Hasan Akgün'e. Törenimiz burada sonlanmıştır. Arz ederim.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.